Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Rabbi Zülcelal Bakara suresinin 170. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki ve izâ qîle lehum, onlara dendiği zaman ittebi'u, tabi olun, ma enzelallahu, Allah'ın size indirdiğine tabi olun. Allah'ın size indirdiğine uyun. Allah'ın size göndermiş olduğu kitaba tabi olun. Peygamberin izinden gidin dendiği zaman galu, dediler ki bel nettebi'u, biz tabi oluruz, ma elfeyne aleyha âbâena, atalarımızı, babalarımızı ne üzerinde bulduysak, hangi yolda bulduysak biz ancak o yola uyarız. Biz babalarımızın izinden gideriz. Rabbi Zülcelal akıllarını vardırmak için evvelev kâna âbâuhum, ya babalarınız la yâgilûne şey'en, hiçbir şeye akletmeyen, akılları ermeyen ve la yehtedûn, doğru yolda bulamamış insanlarsa ne olacak? Yani illa ata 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 diyorsunuz da atalarınız eğer sapık bir yoldaysa, eğer atalarınız beyinlerini çalıştıramamış, aklını çalıştıramamış insanlarsa, yanlış yolda devam etmiş, yanlış yolda ölüp gitmişlerse o zaman ne olacak? Ha? Rabbi Zülcelal bir önceki ayet-i kerimede şeytanın adımlarına uymayın. Yani senin o babalarım dediğin o yol şeytanın yolu. Şeytanın yoluna uymayın. Çünkü o şeytan size düşmandır. Öncelikle şeytanla bizim konumumuzu bir belirlemek zorundayız. Biz şeytanla hiçbir zaman yan yana gidemeyiz. Eğer şeytanla yan yana gidiyorsak bilin ki gideceğimiz bu yol Rabbimizin istediği cennet yolu olamaz. Hiçbir zaman şeytanla yan yana gitmeye başlamışsak eğer, şeytan dostumuz olmuşsa eğer, şeytan bize arkadaşlık yapıyorsa eğer, o yol Allah'ın istediği bir yol olamaz.
Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyidu lehu şeytanen fehuve lehu garin. Kim ki ayetlere, Kur'an'a yamuk gözle bakmaya başlarsa şeytan diyor onun ayrılmaz bir dostu olur. Kur'an'a yamuk baktığın zaman, ayetlere yamuk baktığın zaman, Allah'ın emirlerine yamuk baktığın zaman şeytanla yan yana yürürsün. Onun dışında bizim inanan insanların şeytanla yan yana yürüme imkan ve ihtimali olmaz, olamaz, olmamalı. Evet, o size düşmandır. Ondan dolayı onun adımlarına uymayın. Sürekli çirkin ve pis işleri emreder. Yani şeytandan size iyi bir vesvese gelmesini beklemeyin. Şeytandan sizi doğru yola iletmesini beklemeyin. Ancak şeytan daha büyük iyiliklerin önüne geçmek için yapabilir. Daha çok sevap kazanmanı istemez de küçüklerle yetinmeni sağlayabilir. O da bir süre daha sonra o küçükleri de terk ettirecektir sana. Çünkü tırtıklama yavaş yavaş başlayacak. Birden hadi deyip de hepsini terk ettiremeyeceğini bildiğinden dolayı der ki şu büyüğü terk etsin de şu küçüklerle oyalansın. Bir süre sonra bunları da attıracak sana. Bilesin. Şeytan da insanı aldatırken aşama aşama, derece derece, yavaş yavaş yapıyor bunu. Ondan dolayı Rabbim diyor ki o size pis işleri emreder. Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylemenizi emreder. Yani Allah Rabbi Zülcelal bizi affetmek zorunda. Biz ne yaparsak yapalım. Yani oruç tutmayalım, Allah bizi affeder. Namaz kılmayalım, Allah bizi affeder. Kumar oynayalım, Allah bizi affeder. Miras taksiminde şeriatta neymiş diyelim, Allah bizi affeder. Şunu yapalım, Allah bizi affeder. Kalbimiz temiz bizim, Allah bizi affeder. Bilmediğin şey kardeşim ya. Yani Allah seni affetmek zorunda mı? Yetki onda. İster kullanır, ister kullanmaz. Kime kullanacağını bilmeyiz biz. Kime kullanacağı konusunda hiçbirimizin bilgisi yok. Biz onun istediği gibi bir insan olmak için gayret sarf edeceğiz. Sonra yüzümüz tutacak. Ya Rabbi bak sen bize şunları yap dedin, şunları yapma dedin. Biz de elimizden geldiğince bu emirlerine, bu nehirlerine uymaya çalıştık Allah'ım. Artık bundan sonra biz senin rahmetini, merhametini umuyoruz Allah'ım demek durumundayız. Ama şeytan öyle demiyor. Ki Rabbim de bununla alakalı bizi uyarıyor zaten. Ne diyor? Şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın. Çünkü şeytanın hele ki bugün yaşadığımız dünyada insanları en fazla kandırdığı şey Allah'ın affı. Allah'ın affediciliği. Dikkatli olmak zorundayız. Şeytanın bu şeyine kanmayalım. Şeytan kendine bir misyon belirlemiş. Ve bunu hiçbir zamanda saklamıyor.
Yani bunu Rabbi Zülcelal'e de söylüyor. Diyor ki ben insanları yoldan çıkartmaya çalışacağım. Bunun için de her türlü yol deneyeceğim. Sağdan geleceğim, soldan geleceğim, önden geleceğim, arkadan geleceğim. Yani insanı kandırmak için bin türlü oyun tezgah ayarlayacağım. Geçen gün bir kitapta büyük bir alim diyor ki eğer şeytan bütün oyunlarını ortaya koysaydı, mesela bir kitapçık olsa da şeytanın, hani Muhittin Arabi'nin şeytanın hileleri vardı ya, yani orada bazı şeyler anlatıyor. Bütün hileler diyor ortaya konulmuş olsaydı hiç kimse şeytana fırsat vermezdi. Çünkü planı, programı bana uyan şu, beni ancak şöyle kandırabilir, hanımı böyle kandırabilir, çocuğu şöyle kandırabilir, tedbirimizi alalım ve şeytana bir daha eyvallah etmeyelim der. İnsanlar şeytanın şerrinden korunur. Ama öyle değil. Öyle değil. Binlerce oyunu var. Her gün farklı bir oyun, her gün farklı bir düzen, her gün farklı bir tezgahla bizi yoldan çıkartmaya çalışıyor. Bu hain aman ha bize pislikler emreder, pis işler emreder, iğrenç işler emreder. Bizim iğrenç şekilde davranmamızı ister ve daha da kötüsü o pis, iğrenç işleri bize güzel pazarlar. Ya içkinin neresini güzel pazarlayabilir? Aklı başında olan bir insan içki içip naralar atması, yerlere yatması, kadının her tarafı açıp saçması, bu nasıl pazarlanabilir? Pazarlıyor. Pazarlıyor. Herkesi bir şekilde kandırıyor. Ama onu pazarlarken daha önce ben ısrarla şöyle bir örnek vermiştim. Şeytan aleyhillâne. Kardeş bak gel içki iç, alkolü al, sonra sokaklarda özgürce bağır, git çöplüğe yat, git efendim yerlerde sürün, üstün başın çamur olsun dese hiçbir kimse içkiye yaklaşır mı? Yok. Ama ne yapıyor? O içersen bütün dertleri unutursun, dünyadan kurtulursun, ayaklarının altı yerden kesilir, kuşlar gibi uçarsın. Piyango al, kumar oyna, para kazanırsın, zengin olursun, bahtın döner, hayır hasenat da yaparsın. Neler nelerle bizi kandırıyor ve hilelerini, tuzaklarını böyle süslü cümlelerin arkasına saklıyor. Rabbim muhafaza eylesin.
Bizi aldatmaya çalışan bu şeytan aleyhillâne babalarımızı bıraktı mı? O gün Mekkelilerin babalarını bıraktı mı? Yok. Şeytan aleyhillâne hiç kimseyi bırakmadı. İlk insandan itibaren Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ilk oğlu Kabil'in karnına girdi ve ilk cinayeti, yani kardeşi Habil'i öldürttü. Bakın, ilk insan, ilk çocuk ve şeytan vazifesini ifa ediyor. Şeytan Hazreti Adem Aleyhisselam'ı ağaçla aldatmadı mı? Havva annemizi ağaçla kandırmadı mı? Verdiği vesveseyle cennetten kovulmalarına sebep olmadı mı? Yani şeytan aleyhillâne ne bizi ne babamızı hiç kimseyi bırakmıyor. Herkesi yoldan çıkartmaya çalışıyor. Elhamdülillah. Hakkınızı helal edin. Evet, şeytan aleyhillâne bizi yoldan çıkartmaya çalışıyor. Babalarımız geldi, geçti. Ömürlerini bu dünyada kendilerine ayrılan mesai bitirdiler mi? Evet, kendilerine ayrılan mesai bitirdiler. Ve şu anda ne haldeler? Yaptıkları işler iyi işlerdi de mükafatını mı alıyorlar? Yoksa kötü işlerdi de cezasını mı çekiyorlar? Biliyor muyuz? Toprağın altından bir haberimiz var mı? Rabbim onları bize bir sır olarak bırakmış. Eğer bir sır olmasaydı o zaman biz hemen hal ve hareketimizi düzeltir, kendimize çeki düzen verirdik. Bizim dışımızdaki diğer mahlukat mezardaki insanların sesiyle alakalı bilgi sahibiler. Allahu alem. Kimdi? Herhalde Teymiye'nin kitabındaydı. Orada şöyle bir bilgi vardı. Diyor ki yabani atlar, yani sırtına kimseyi almıyor. Efendim bir iş yapacağı zaman <coughs> o işi yapmıyor. Böyle yabani atlar, ipe sapa gelmez atları mezarlığa, kafirlerin mezarlığına bağlarlar. Sabah olduğu zaman da artık o at her türlü talimatı hiç itirazsız bir şekilde yapacak hale gelir. Niye? Çünkü kabirdeki azap görenlerin sesini hayvan duyuyor, duyuyor, korkuyor, tırsıyor. Aynı şey bana da yapılır da ben de onlar gibi bağırır, çağırır, korkar, ağlar, sızlar mıyım? Endişesiyle hayvanken boyun eğiyor. Bu bilimsel bir şey. Kitaplarda yer almış. Kafirlerin mezarına bağlanan hayvanların Sessizleştiği emre itaat eder hale geldi. Babalarımız gitti. Bilmiyoruz. Rabbi Zülcelal bize onlarla alakalı tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum. Onlar bir ümmetti. Geldi geçti. İyilikler kendilerine, kötülükler yine kendi aleyhlerine. Bizim onlarla alakalı hiçbir bilgimiz yok. Onlarla alakalı hiçbir bilgimiz yok. Ama şunu biliyoruz. Bugün biz ayaktayız, canlıyız ve diriyiz. Bugün tevbe etme imkanımız var. Bugün kulluk yapma imkanımız var. Bugün haramlardan sakınma, kaçınma imkan ve ihtimalimiz var. Öyleyse bizim bugün cenneti kazanma ihtimalimiz var. Babalarımızla alakalı bilgimiz yok ama cennetin yoluyla alakalı bilgimiz var. Öyleyse ne yapacağız? Biz atalarımız değil, elimizdeki Kur'an-ı Kerim. Ha, atalarımızla alakalı iki durum söz konusu. Bir, atalarıyla alakalı her şeyi peşinden kabul edenler var. Yani babam ne yaptıysa doğru yapmıştır diyenler. Hatta bizim cenahtan da bunun şöyle bir modelleri var. İçtihat kapısı dediğimiz, yani İslam'ın yeni çıkan problemleri çözme konusunda ortaya koyduğu çözüme karşı çıkanlar var. Arkadaş, içtihat kapısı kapandı. Bizim eski hocalarımız, alimlerimiz ne derse tamam bitti, yenisine gerek yok. Biz kendimizi yormayalım, parçalamayalım. Kur'an anlayacağız diye uğraşmayalım. Açalım eski anlayanlar da ya öyle de değil. Yani biz tamamen babalarımızın, dedelerimizin bulunduğu hali kabul etmiş. Hata etmişler, hata ettikleri zamanlar olmuş. Peşinen her ne dedilerse tamam diyenlerden değiliz. Ama bir de onun karşı tarafında bir grup daha var. Onlar da bunlar eskilerin masallarıdır deyip ne var ne yok hepsini silip atanlar var. Bir, hepsini şartsız kabul edenler, bir de ne var ne yok hepsini silip atanlar var. Yani ya Numan bin Sabit İmam-ı Azam falan demiyor ya. Numan bin Sabit anlayabildiyse ben de anlarım arkadaş diyor ya. Ne var yani? O kıt imkanlarla anlayabildiyse bugün ben de anlarım. Sahabe efendiden dil uzatanlar var. Onların hepsini eskinin masalları gibi görenler var. Rabbim onların şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Peki biz öyle değiliz. Biz o köksüzler gibi değiliz. Ya da diğerler gibi bağnaz da değiliz. Evet, tamamen doğru yapmışlar. Biz de o doğrulukları devam ettireceğiz dediklerimiz var. Şurada yanlış yapmışlar. Bu yanlışlardan da uzak durmamız lazım dediklerimiz var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret etti.
Ne tamamını aldı ne tamamını attı. Bazıları revize etti. İki tane bayram. Ne o? Mihrican ve Nevruz. Onların yerine Ramazan ve Kurban Bayramı revize edildi. Muharrem orucu. Bu ne? Musa'nın kurtulduğu gün. Ha, biz daha yakınız. O gün biz de oruçlu olalım. Revize edildi. Onlar onu da tutarken 9-10, 10-11 ya da 9-10-11. 3 gün ya da ikişer gün tutmamızı tavsiye etti. Değiştirdi. Atmadı ama. Ama bazıları da var tamamen reddedildi. Biz bu ortada duran vasat bir ümmetiz. İnşallah bunu bir ömür devam ettirme gayreti içerisinde olalım. Eskilerin tecrübesi, yenilerin enerjisi birleştiği zaman işte o zaman bir güç oluruz, işte o zaman bir kuvvet oluruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ın en çok nefret ettiği insanlar üç kısımdır. En fazla nefret ettiği üç kısım. Bir, harem bölgesi içinde, yani hani umreye, hacca gidiyoruz ya, o harem bölgesi içerisinde zulüm ve haksızlık eden kimse Allah'ın en fazla nefret etti. Niye? Çünkü orası güvenli bir bölge. Herkesin oraya girdiği zaman kendisini emin hissettiği, hiçbir şekilde zarara uğramayacağına inandığı bir bölge. Sen öyle bir bölgede oranın eminlik vasfına halel getiremezsin. Getirirsen işte o zaman Allah'ın nefretini kazanırsın. Şimdi insan birisine bakar, abi bunun gözleri oynayıp duruyor, her taraf farklı oynuyor, buna karşı biraz temkinli, dikkatli olayım dersin. Ona karşı dikkatli ol. Ama bakıyorsun ki adam cübbe, sarık, sakal, konuşmaları Allah, peygamber falan böyle konuşuyor. Diyorsun ki kardeşimiz ya, mücahit bir abimiz abi diyorsun. 4 gün sonra bir madik atıyor, bir ömür unutamıyorsun onu. Niye? O cübbenin, sarığın, sakalın, ağızdan çıkan Allah kelamının altına pisliğini gizlemiş. Orada sen kendini müthiş bir aldatılmışlık hissine kaptırıyorsun. İşte Kabe'de de, harem bölgede de insanların zarar görmesi aynı şekilde aldatılmışlık hissini uyandırıyor. Allah da ondan dolayı sevmem diyor. Hani bir hikaye anlatılır. Serçeyle dervişin hikayesi. Derviş bir yere oturur, serçe şöyle bir taş atar. Serçenin kanadı kırılır, mahkemeye gider. Kadı efendi, şikayetçiyim ben bundan, kanadımı kırdı. Niye? Taş attı. Ya niye taş attın? Ya ne bileyim, kuştur azar, kaçar zannettim. Sen niye kaçmadın? Derviştir, bana zarar vermez dedim diyor. Derviş insan etrafındaki zarar verir mi? Bana zarar vermez diye kaçmadıydım. Tamam diyor, kısas uygulanacak. Senin kanadına karşılık onun da kolu kırılacak. Efendim itiraz ediyorum bu cezaya diyor.
Niye? Şimdi kolunu kırarsınız, alçı alınır, 4 gün sonra düzelir. Ondan sonra benim gibi kendisine güvenen, kendisini güvenli gören başka insanı da aldatırım. Bunun sakalını kesin, sarığını, cübbesini alın bunun der. O zamanlar insanlar buna güvenmezler. Herkes o zaman rahat eder. İşte Kabe'de zulme Allah'ın rıza göstermemesi, en nefret ettiği insan olması oranın güvenliğine halel getirmekten kaynaklı. İkincisi, İslam dininde cahiliye adetlerini yaşatma gayreti olan. Ya İslam bir mükemmel, bütün hayatın her alanını müdahale eder, hiçbir boşluk yer bırakmayan bir din. Sen cahiliden ne alıp da İslam'a yamayacağın bir şey var? Adam sosyalizmden getirip İslam'a yamamaya çalışıyor, demokrasiden getirip İslam'a yamamaya çalışıyor. Kardeşim, İslam'da bir eksiklik yok ki siz onu demokrasiyle, siz onu liberalizmle, siz onu komünizmle, sosyalizmle tamamlayacaksınız. Eksik yok. Allah benim getirdiğim sistemde eksik bulup da onun üzerine bir şey bina etmeye çalışanlardan da diyor nefret ederim. Üçüncüsü, haksız yere başka birinin kanını dökenden de ben nefret ederim. İslam'ın ana temelleri var. Canı muhafaza o ana temellerden bir tanesi. İslam canı muhafaza etmeyi üzerine vazife edinmiş. Sen o emri uygulamayıp da onun tersine hareket edersen Allah'ın sevmediği bir harekette, bir davranışta bulunmuş olursun ki Rabbi Zülcelal muhafaza eylesin inşallah. Habeşistan'a hicret. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de 615 yılında artık zulüm had safhaya çıkmaya başlayıp da inananlar zulmün pençesi altı ezilmeye başlayınca alternatifler aramaya başlıyor. O dönemin en alternatif bölgesi Habeşistan. Habeşistan bugünkü Etiyopya. Hemen Sudan'ın alt tarafında. Etiyopya bugün o günkü Habeşistan. Habeşistan'ın bir kralı var. Necaşi. Adaletli bir kral. Adil birisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uzak olmasına rağmen oraya yönlendiriyor. İlk 615 yılında 15 kişi gidiyor. 15 kişi. 616 yılında 108 kişi gidiyor Etiyopya'ya, Habeşistan'a. Ama Mekkeliler, insanların böyle bir yere kaçması, orada neşv-i nema bulması, canlanması, kendine rakip olmasına rıza göstermiyorlar. Hemen bir heyet gönderiyorlar hediyelerle. Necaşi'nin gönlünü alacaklar, gönlüyle beraber oraya hicret etmiş olan Müslümanları da alıp gelecekler. Zulüm daha bir had safhaya çıkacak.
Müslümanları savunma Cafer bin Ebi Talib'e kalır. Cafer bin Ebi Talib Habeş kralı Necaşi'ye, ey hükümdar, biz cahiliye toplumuyduk. Putlara tapar, leş yer, çirkin işler yapar, akrabalık ilişkilerine hiç değer vermezdik. Etrafımızdaki insanlara, zayıflara kötülük ederdik. İşte biz bu haldeyken içimizden soyunu, güvenilirliğini bildiğimiz birisini Allah bize peygamber olarak gönderdi. Ve diyor biz ona tabi olduk. Biz ona kan dökmemeye, efendim söyleyeyim, yalan söylememeye, yetim malı yememeye, namuslu kadına iftira etmemeyi öğrendik. Yani pek çok güzellik kazandık onun sayesinde ama bu Mekkeliler, bizim bu eskilerimiz bizim bu şekilde düzelmemize gönülleri razı olmadı. Ondan dolayı bizi istemeye geldiler. Ve Necaşi netice itibariyle vermiyor. Mekkeli heyet kenara çekiliyorlar. Ya alamadılar. Ezildiler, büzüldüler. Sonra hemen tekrar gittiler. Dediler ki, ey Necaşi, ama bunlar İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu da kabul etmiyorlarsa bunlar nasıl şey yaparsın, vermezsin bize ya. Meryem suresi Habeşistan'a hicretten çok kısa bir süre önce iniyor. Yani ne alaka dedikleri bir şey. Zekeriya aleyhisselam, Meryem annemiz, Meryem annemizin hamile kalması, doğurması, Zekeriya aleyhisselamın kısır bir hanımdan baba olması filan, bu hadise anlatıldı Meryem suresi. O sure inmiş ama anlam verememişler. Oraya varınca anlıyorlar. Rabbi Zülcelal her şey bir hikmete binaen. Hepsi bir hikmete binaen. Ve İsa Allah'ın oğlu mu değil mi? Nasıl bakıyorsunuz filan deyince Cafer bin Ebi Talip Meryem suresinin ilk 40 ayetini okuyor. Necaşi ağlamaya başlıyor. Vallahi diyor bu İsa'ya gelen haberlerin geldiği kaynaktan geliyor ya. Aynı kaynaktan besleniyor bu. Hiçbir zaman sizi bunlara teslim etmeyeceğim. Hiçbir zaman da teslim etmiyor elhamdülillah. Ve Necaşi İslam'la şerefleniyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Necaşi vefat ettiği zaman gıyabi cenaze namazı kılıyor. Kardeşiniz vefat etti diye. Biz de bugün ona dayanarak Bizim mezhebimizde gıyabi cenaze namazı yok. Hanefi mezhebi gıyabi cenaze namazına müsaade etmiyor. Diyor ki cenaze önünde hazır bulunacak ama diğer mezhepler buna müsaade ettiğinden dolayı biliyorsunuz ara ara değişik vesilelerle depremde vefat edenler için Türkiye'nin her tarafında gıyabi cenaze namazı kıldık mı? Kıldık. Daha önce Afganistan'da 100 tane hafız Amerika'nın bombasıyla şehit edildi. Dünyanın her tarafında kıldık mı? Kıldık. Her Ramazan Gazze'deki Müslümanlara zulmedilir. Orada Müslümanlar şehit edilir, çoluk çocuk. Onlar için gıyabi namaz kılıyor muyuz? Cenaze namazı kılıyoruz. İşte kaynağı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Necaşi'nin cenaze namazı kılması diğer mezheplerin dayanağı. Biz o her ne kadar mezhebimiz izin vermemiş olsa da diğer mezhepleri taklit ederek ara ara değişik vesilelerle gıyabi cenaze namazı kılmaya devam ediyoruz. Rabbi Zülcelal bizleri ibret alan, ders alan, ders çıkartan kullardan eylesin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.